Bugünlerde herkes ünlüler gibi görünmeye çalışıyor. Kadınlar popüler bir isme benzemek için çeşitli ameliyatlardan geçiyor. Öte yandan kendine has özelliklerini öne çıkaran kadınlar da var. Bu videoda dünyanın en eşsiz özelliklerine sahip yirmi kadına ve hayatlarına kısa bir göz gezdireceğiz. Amerika'nın Kuzey Carolina eyaletinde göz ve burnu olmadan dünyaya gelen on sekiz yaşındaki Cassidy Hooper, yüzündeki eksiklikler dışında hiçbir sağlık sorunu bulunmayan Cassidy'nin yüzünde göz ve burun delikleri açmak üzere on bir yaşından itibaren defalarca operasyon yapıldı. Bu operasyonlarda artık son aşamaya gelindi. Buna göre genç kızın açılan burun deliğine kıkırdak ve kemikten gerçek bir burun yapılacak. Macy Curran hayatı boyunca uzundu. yirmi yaşındaki genç kadının boyu iki yüz sekiz santim, bacak uzunluğu yüz otuz beş santim. Bacakları o kadar uzun ki en uzun bacaklı kadın rekorunu bile kırdı. Macy boyu yüzünden tüm hayatı boyunca zorbalığa uğramış olsa da hala dünyanın dört bir yanındaki uzun boylu insanlara boylarıyla barışık olmak için ilham vermek istiyor. Winnie Harlow'a henüz dört yaşındayken vitiligo teşhisi kondu. Hayatı boyunca zorbalığa uğradı ve hatta bu yüzden liseyi bırakmak zorunda kaldı. Zorbalık o kadar kötüleşti ki hayatına son vermeyi bile düşündü. Neyse ki Tyra Banks onu Instagram'da keşfetti ve onu America's Next Top Model programına davet etti. Programa çıktıktan sonra hayatı tamamen değişti. Şimdi tüm zamanların en ilham verici modellerinden biri. Tingao toplumun mükemmel yüz takıntısına her geçen gün darbe vuruyor. İnce kaşları, yayvan yüz hatları ve yuvarlak yüzüyle son derece eşsiz bir görünüme sahip. Gao Ajansı tarafından üniversite kafeteryasında cips yerken keşfedildi. O zamandan beri Londra Ajansı'nda modellik yapıyor ve çeşitli yayınlarda yer aldı. İnsanlar her zaman farklılıkları kabul etmekte zorlanmıştır. Connie Chiu, Hong Kong'da büyümekte zorlandı. Çünkü insanlar ona hep yabancıymış gibi bakıyordu. Connie aslında model olma hayalleri kurmuyordu. Ama ablası okulundaki defileye çıkmasını istedikten sonra modellik tutkusu oldu. İnternette fotoğraflarını yayınlamaya başladı. Sonra Jean-Paul Gaultier için Paris'te podyuma çıkmaya davet edildi. Ön dişler arasında boşluk olması genelde toplum tarafından çirkin kabul edilir. Ancak Lindsay Wilkes'ın benzersiz görünümüyle bunun yanlış olduğunu kanıtlıyor. Kendisi dolgun dudakları ve ön dişlerinin arasında boşluk olmasıyla tanınıyor. Çocukken sınıf arkadaşları tarafından zorbalığa uğradı. Bazı çocuklar diş boşluğuna otopark diyerek onunla dalga geçiyordu. Yaşı ilerledikçe etrafındakilere bir gün model olacağını söyledi. Bunun üzerine bu riski gerçekten almaya ve model olmaya karar verdi. Risk aldığına değdi çünkü artık başarılı bir podyum modeli. Evita Del Mundo yüzündeki benler yüzünden zor bir hayat yaşadı. Benler bütün yüzünü kaplıyor. İlkokulda hiç arkadaşı yoktu ve öğretmenler diğer kızlardan yanına oturmasını istemek zorunda kalıyordu. Ona çikolatalı canavar gibi türlü lakaplar taktılar. Sonunda kendini sevmeyi öğrendi ve hatta Miss Universe seçmelerine katılmaya karar verdi.
Hamam Kaur saçkıran, diyabet ve uzun yüz kıllarına neden olan polikistik over sendromu ile doğdu. Bu yüzden sakallıydı. Toplumsal normlara uymak için sakalından kurtulmaya çalışmak yerine onu benimsemeye karar verdi. Durumu yüzünden tüm hayatı boyunca zorbalığa uğradı. Hatta bir noktada hayatına son vermeyi düşündü. Neyse ki bunu yapmadı ve şimdi model olmanın yanında zorbalık karşıtlığı konusunda bir aktivist. Gözler genellikle bir insanda ilk fark edilen şeydir. Jalisa Nightingale gördüğünüzde onunla göz teması kurmamaya çalışsanız bile gözlerine bakmadan edemezsiniz. Koyu tenine mükemmel bir kontrast sağlayan çarpıcı mavi gözleri var. Gözleri bu kadar güzel olmasına rağmen çocukken ona ucube ya da cadı diyorlardı. Diğer çocukların bu zorbalıkları yüzünden Jalisa gözleriyle hep bir aşk-nefret ilişkisi yaşadı. Nihayet gözlerini sevmeyi başardı. Eşsiz kelimesi bir insan kılığına girse Steve Sanjeti'ye benzerdi. Alkol bağımlılığı, yeme bozukluğu ve travma sonrası stres bozukluğunun yanında zorbalıkla da baş etti. Ayrıca Waardenburg sendromu ile doğduğundan bir kulağı sağır ve bir trans kadın. Sendrom sebebiyle göz rengi buz mavisi ve görünüşü çok çarpıcı. Bu sendromla büyümek onun için çok zor oldu ama şu an görünüşüne bayılıyor. Ayanna Williams'ın tırnaklarını uzatma takıntısı vardı. Çünkü annesinin tırnaklarının görünüşünü çok seviyordu. Bu yüzden yirmi sekiz yıl boyunca tırnaklarını kesmedi. Toplam uzunluğu yedi nokta otuz üç metre olan tırnaklarıyla en uzun tırnaklar rekorunu elinde tutuyor. Hemen hemen tüm kızlar hayatlarının bir noktasında Rapunzel gibi saçlarını uzatmayı hayal eder ama çoğu bunu yapamaz. Shea Cooping için bu rüya gerçek oldu. bin dokuz yüz yetmiş üçte henüz on üç yaşındayken saçlarını uzatmaya başladı. iki bin dört yılında beş nokta altmış iki metre uzunluğundaki saçlarıyla en uzun saçlı kadın rekorunu kırdı. İnsanların kadınların boyuyla ilgili saçma standartları vardır. Uzun olmalısın ama çok uzun olma, çok kısa da olma. Bu standart da hiç mantıklı değil. Çünkü insan boyunu kontrol edemez. Duru Presta güzellik söz konusu olduğunda herhangi bir boy kısıtlaması olmadığını tüm dünyaya gösteriyor. bir metre on santim boyuyla moda endüstrisine girerek normları alt üst etmeyi başardı. Melanie Gaydos diş, saç ve tırnak gelişimini etkileyen ektodermal displazi ile doğdu. Bu nedenle dezavantajlı ama benzersiz bir görünüme sahip. Hayatı boyunca görünüşüyle alay edildi ama bu onun model olma hayalleri kurmasını engellemedi. İnsanların onu gerçekten istediği şeyi yapmaktan alıkoymasına izin vermedi ve hayalini gerçekleştirmeyi başardı. Kanya Caesar bacaksız doğdu ve ona normal bir insanın yapabileceği en atletik şeyleri asla yapamayacağı söylendi. Kanya ise herkese yanıldıklarını ispat etti. Etrafta dolaşmak için tekerlekli sandalye yerine kaykayını kullanıyor. Kaykayı hareket ettirmek için ellerini kullanıyor. Gelecekte paralimpik bir sporcu olmak istiyor.
Madeline Stuart Down sendromu ile doğdu ama bu onun istediği şeyi yapmasına asla engel değildi. Çocukluğunda herkes ona asla model olamayacağını söyledi ama şimdi Down sendromlu en ünlü model olarak hepsinin yanıldığını kanıtladı. İlka Brühl'ün gerçekten zor bir hayatı oldu. Yüzünde bir yarıkla doğdu. Burun solunum yolları düzgün şekilde oluşmamıştı. Bu yüzden düzgün nefes alamıyordu. Ayrıca sağ gözünde göz yağı kanalı yoktu. Bu yüzden sağ gözünden ağlamıyor. Birkaç ameliyattan sonra nihayet rahat bir hayat yaşayabiliyor. Ayrıca fotoğraflarını internette paylaşmayı ve insanları kabuklarından çıkmaya motive etmeyi seviyor. Elia Sofia, eşsiz güzelliği nedeniyle her zaman göze çarpıyordu. Kocaman geniş gözleri ve küçük dudakları genç kadınlara dayatılan güzellik standartlarına meydan okuyor. Artık birçok kez podyumda yürümüş köklü bir model. Eşsiz kelimesi Tsunami'yi tanımlamaya yetmiyor. Sıra dışı güzelliğinin başta lanet olduğunu düşünmüştü ama artık bunun bir lütuf olduğunu düşünüyor. Keskin çenesi, şişkin dudakları ve yüzünü kaplayan benler ona zarif bir görünüm kazandırıyor. Birkaç yıldır mankenlik dünyasını sallıyor. Şimdi de müziğe geçmeyi planlıyor. Tek kaş güzel sayılan bir şey değil. Ancak Sofia Hadjipanteli buna meydan okuyor. İlk başta fotoğraflarını internette yayınlayarak ünlendi. Sonrasında bir mankenlik ajansı ile anlaştı ve Vogue, Elle, New York Times gibi dergilere çıktı. Bugünlük bu kadar. Eşsiz özelliklere sahip bu kadınlardan hangisini en güzel buldunuz? Yorum bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.